Selam arkadaşlar, ben Duck. Bugün sizlerle beraber Bedwars'ta gelişiyorum. Üçüncü bölümü çekiyoruz. Oyun başlayalı çok oldu. Ben kaydı açamadım. O yüzden geride kaldık biraz. Bugün işte yine Bedwars oynayacağız. Eğer bu videoya on like gelirse neydi? Hardcore gelecek. Oyun çok laglı arkadaşlar. Bir dakika. Bir lag, lagı geçsin. Mavi maviye gidelim diyeceğim de şu adam ne yapmış? Bu hangi renk? Bir dakika. Ben hangi rengim? Ben yeşilim. Bu sarı. Sarı oyunda mı yok? Blue. O zaman ortaya gidelim ilk. E, bu bölümde arkadaşlar elmas kılıç ve elmas set çekeceğiz. Daha hiç yapamadım onu. Her zaman ortaya geldiğimde beni öldürüyorlardı. Uf, çok şey gelmişiz yukarıdan. Tamam, bir canımız gitti. Hızlıca ortaya yolumuzu yapalım. Şurada bir zümrüt yeri varmış. İki zümrüt buradan. Bize altı, dört, on tane zümrüt lazım. Şimdi dört kere burada her şeyde sekiz tane zümrüt oluyor şimdi. İlk önce elmas set çekeceğim. Hayır ya, mavi geldi. Bu beni kes kesin kesecekti. Arkadaşlar çok iyi bir şey yapıyorum şu an. Düşüyordum. Koş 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 koş. Koş, koş. Direkt item shop. Elmas set. Şuradan şunu güçlendir. Şunu güçlendir. Sonra elmas setimiz demir kılıç. Ya varmış zaten demir kılıcım. Bir tane de bundan alalım. Şimdi bir, iki, şöyle şöyle şöyle. Şimdi invisibly, invisible görünmez demek. Tamam, şimdi görünmez ne gri kaldı. Sadece gri kaldı yatağı olan. Şurada. Yatağımız kırıldığı için artık tüm eşyalarımızı yanımızda taşıyoruz.
Nerede bu adam? Tamam, dört, dört zümrüt. Güzel. Şimdi ben hemencik bir kendi base'ime gideyim. İlk elmas setimi çektim ya, çok iyi. Bir tane de elmas kılıç yakışır. Şimdi bize bu keskinlik iki olmuyor. Bunu yükseltelim. üç elmas. Bir de bunu alalım o zaman. Dur, bir tane elmasa bir şey var mı? Bu ne? Bu ne? Heal pool, tamam. Kendi base'imdeyken yenilenme geliyor. Güzel. Full altın elma alacağım ya. Hiç. İki tane bundan. Şimdi şu demir kılıcı. Şunu bana al. Şimdi şuradan bir tane şöyle. Tamam. Şimdi kim kaldı? Gri. Gri'yi de keselim. İlk birinci oluşum olacak. Bir zahmet keseyim ya. Elmas setim yani. <gasps> Lan bu ne? Adam bir anda çıktı karşımıza. Altın elma göm göm. Ya bu ne? Altın elma yiyemiyorum. Tamam, adam alt dört zümrüt. Uy, yedi zümrüt mü oldu? Şimdi nerede bu adamın bazesi? Base'i şu tarafta. Bunun base'ine gidip patlatalım bunu. Hadi bakalım. Kötü oldu bu. Adam oynamıyor. Çok güzel. Yatağını kırayım.
Ya, ya ilk şampiyon oluşum ya. Çok iyi, tamam. Bir kere şampiyon olduk. Of, çok iyiydi. Hadi çıkalım. Şimdi bir tur daha girelim. Ne oluyor lan? Kimler varmış lan? Hamburger var lan. Nereye gitti? Ya karanlık olmasa burası. Aa, benim Victoria'm ikiymiş. Ben ne ara bir kere daha şampiyon oldum ya. Kazandım yani. sekiz yüz yetmiş beş puanım. seksen sekiz kere ölmüşüm. otuz beş oyun oynamışım. otuz üç tane kilim var. Şunu şöyle biraz yapalım da ekran güzel. Blue yellow. Tam yellow oyunda yok. Yine elmas set alacağım. Bu taktik iyiymiş. Eğer yanındaki adam oyunda değilse direkt elmas sete git. Ondan sonra zaten görünmezlik iksiri falan. Ya abi bloğum bitti. <coughs> Olmadı ki böyle. Hava çok sıcak ya. Yanıyorum şu an. Şu blok. Ya şurayı bir kaplayalım. Şöyle de hemen kırılmasın. Şimdi bu oyuna prolar geldiyse kötü olur. Tam ortada hiç kimse yok. Tamam. Şimdi ben bunları aldım. Bir de keskinlikle koruma bir alacağım. İlk, ama bu zümrütleri bir sandığımıza koyalım. Bir tane daha otuz saniyeye bir tane daha zümrüt geliyor. Hemen demir kılıç alayım. Ondan sonra direkt ortaya gideceğim. Bir daha zümrüt alacağım. Hadi bakalım. Sonra da elmasa gidelim. Şu zümrütleri toplayalım da. Kaç gelmiş bile. Sen şu tarafa doğru gidelim.
Bunda niye yok lan? Ha, gelmiş envanterime. Oğlum bunlarda niye yok? Buraya başka gelen var mı ki? Allah Allah. Bu ikisinde niye yok la? Buraya geldi mi birisi? Yok, gelmemiş. Aa, bunlar yedi saniye diyor. Bunlar ne oluyor lan? Şampiyon. Ne alaka? Bu ne? Neyse biz bir çıkalım. Şimdi şuradan da bir çıkalım. Şimdi bu sunucuyu biraz keşfedelim. Bura oyunlar menü, menüsü. Bura benim kafam var. Bu ne? Buna basınca chatte bir şey oluyor. Ya neyse dur. Benim siteme gidiyoruz. Neyse kalsın bir. Bu ne? Lobby game. Bir dursun. Hat. Bunlar ne lan? Bir şey olmadı. Aa, şey var. Hangisini alabiliyoruz? Smile vardı. Ya hiçbir şey yapamıyoruz. Bunlar. Ha, oyuncuları yok ediyorlar. Ha, bu insan. Ha, yok. Neyse hadi biz gidelim. Geldi mi geriden herkes? Heh. Hadi Bedwars'ımıza girdik arkadaşlar. Türk. Türk var. Bu Türk değil herhalde, bilmiyorum. Başka Sinibor, bu ne? Sadece şu var Türk. Ahmet. Ahmet var sadece. Neyse. Hemen gelsin. Ee, demir ve altınlar. Hadi bakalım, hadi bakalım. on altı tane olsun direkt. Dur lan, şu tarafa gidiyorduk.
Bir dakika ya. Ayarlayamadım diyecektim tam da biliyorsunuz. Bu adam geliyor, geliyor mu gel. Nerede lan bizim base? Kendi base'imi bulamadım. Hah, gelmiyor. Çok iyiyiz, tamam. Hadi kesebilirim. Tamam, yes yes yes. Hayır, vuramıyorum. Ya hayır ya, yirmi altı, yirmi demir veya altın. Ne, yatağım gitti. Hayır ya, demir kılıç ne kadar fazla. Ne oluyor lan? Demir kılıç çok fazla vuruyormuş. Bu kim? Lordo V P N. İşte biz de gariban gibi. Eğer siz de bu sunucuda e, şey neydi, Bedwars oynamak istiyorsanız sunucunun adresini vere, verebiliriz. Düzenli. Arkadaşlar sunucunun adresi bu. Yani playblocksmc nokta com. Şimdi geri girelim. Ah, yes, aydınlık diyeceğim. Bura karanlık kaldı ama olsun. Yine aydınlık burası. Bakın şu camlar mor renk. Tam belli olmuyor ama. Buralar niye aydınlık değil ya? Neyse. Şu boşluktan gidebilseydik. Bismillah, ne oluyor lan? Abi burada şey varmış. Aa dur, bunları açalım, daha kolay şey yapabiliriz. Şöyle bir şey var mı? O bizim taktik de yani. Şekil. Nerede şimdi ma? Şu adam.
Hayır. Hayır, geliyor geliyor geliyor. Geldi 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 arkadaşlar, geldi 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 geldi. Direkt direkt altın, direkt altın lazım. Ay demir altın ne varsa. Ver bize şunları. Lan bir tane tutturamadım. Bu ne? Bu ne yapıyorlar burada? Hayır. Hayır. Ya ben nasıl? Üst katımda bekliyorlar. Ya öl artık ya. Şükür. Kaç abi direkt. Yok, bu buraya gelecek illa. Olmadı böyle. Ya. Bu ne abi? Of. Hemen bir şeye bakalım. Ya, tamam, gerek yok. Aa, Dream var lan. Dream'in gerçek ismi İbrahim mi yoksa? Biz de bu kostümü değiştirelim ya. Bu ne? Ne yaptı lan o? Bir dakika. Ne yaptı bu? Abi bu hile. Bir dakika, ben bunu izleyeceğim. İsmi ne bunun? Bir hangisi? Lan ne yapıyor bu? Bu ne oğlum?
Hile dediğin de bu kadar olur ha. Adam maşallah. Ya gerçekse? Hileyi düzeltti. Otoklikker'ı. Adam doğmuyor. Ha, adam yatağı kırıkmış zaten. Bir hileyi bir düzelteyim dedi. Setin setin daha... Lan bu full demir set gibi gözüküyordu ama değil. Bak. Yol yapışına bakın şimdi. Bu kadar iyi bir yol olamaz. Bitti abi oyun şu an. Bu ne? Adam bitirdi direkt. Yani <laughs> ben çıkıyorum, o, o adamla aynı tura gelmek istemiyorum. Var mı o adam? Bakayım. Tam o adam yok ya. Evet. Şu an adamın kafasının içindeyiz. Şimdi oyunda grey yok. Benim yanımda yeşil var. Lime yani. Açık yeşil. O neydi ya? Kır direkt abi. Bu beni demir kılıçla bile kesemez ya. Tamam. Geliyorum altına. İki tane daha gönder be. Ha, tamam. Bir dakika. Ha.
Abi tam yolu yaptığımda düşüyorum ya. Mojang yetmiş yedi de öldü. Ben de öldüm. Şimdi şöyle, şöyle şunlardan. Bence adam yatağı kırmaya gidelim. Yani herhangi birisinin yatağını kırmaya. O yüzden T N T alıyoruz. Cihan hala yatağı yokmuş. Tamam. Hemen bir takım bulalım. Pembeye gidelim. Pembe, pembe iyidir. Eğer zümrütler fazlaysa gitmeyelim. Dur, on saniye sonra geliyor. sekiz saniye sonra. Bekleyelim şöyle bakalım. Hadi ya. Heh, tamam. Haydi bakalım. Hayır ya, bir tane zümrüt bakayım. Ah, tutturamıyorum. Oraya kaç? Orada aynı. on saniye daha bekleriz ya. Hadi hadi hadi. Kaç, kaç abi, kaç kaç kaç. Zümrütlerimiz gitmeden. Abi gir direkt. Bakın şimdi. Şunları koyuyorsunuz. Böyle gidiyoruz şimdi elmas almaya. Dur, bizim şuradaki elmas yerine gidelim. Şimdi ben şunu al, şunu bırak, şunu bire koy. Tamam. Gelsin elmaslar. Hiç kimse de gelmemiş buraya. Bir tane daha gönder. Tam gönderdi abi.
Aslında bana dört, altı tane lazım da. Şimdilik yeter. Keskinliğimizi aldık. Bloğumuzu aldık. Şimdi sakin bir şekilde adam kesmeye gidebiliriz. Dur şunu da keskinlik yapalım. Ana dur, bir tane daha elmas gelmiş ya, ben onu alayım. Setimize de bir koruma bir basalım. Haydi bakalım. Şöyle altı tane de altın alalım. Şuradan abi kim mavi, pink, ben abi tamam ben buradan mavi arkalarım. Çok sakin bir şekilde yol yapacağım. Elmas kılıcımız var gitmesin ha. Giderse çok kötü olur yani. Şunları şuraya tut. İki tane mi var lan? Bu maç bizde abi. Bu, bu maç bizde. Yani başka şans yok. Tamam, bunu da yatağa gitmiş. Pembe aşağı düştü. Bekle lan sen, bekle. Bittin oğlum. Bitti. Blue team. Şimdi bir tane bundan. İki. Şimdi şöyle iki. Seni şöyle blok alalım. Altın elma. Şunları at. Pembenin beyzi orası.
Geliyorum, kaçma. Bismillah ya, yol var zannettim. Düşüyorduk az kalsın. Ben alacağım. Ne? Nasıl ölmedi lan? Bir dakika. Bu ne? Nasıl ölmedi ya? Elmas kılıcım gitmiyordur değil mi? Evet, gitmiyor. Tamam, çok da bir şeyim yoktu. Şimdi keserim seni ama gel buraya. Pembe neredesin? Tam karşımdasın. Gel buraya. Nerede bu abi? Beyzine gitmiş, tamam. Bize körlük geliyor ya. Olmaz. Bu kadar basit abi. Ya üçüncü gün olmasına rağmen çok geliştik. Neyse, bu videomuzda iki kere şampiyon olduk arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Bu video bitti. Bu kadar. Bay bay.